Boğa ve yükselen boğa. yirmi Ekim Pazartesi. Haftaya iş ve sorumluluk bilinciyle başlıyorsun. Gün boyunca yapman gerekenleri planlı ilerletmek seni rahatlatacak. Maddi konularda yeni fikirler gündeme gelebilir ama hemen harekete geçme. Aşk hayatında karşı tarafın duygularına daha duyarlı ol. İlişkilerde sabırlı olmak, hafta boyunca huzuru korumana yardımcı olacak. Akşam sakin bir ortamda dinlenmek ruhuna iyi gelir. yirmi bir Ekim Salı. Bugün detaylarla ilgilenmek seni yorsa da, dikkatli hareket ettiğinde önemli bir fark yaratabilirsin. İşte küçük ama etkili adımlar atma zamanı. Parasal konularda gerçekçi olman faydalı. Aşk hayatında ise duygularını açıkça ifade etmek, iletişimi güçlendirir. Akşam saatlerinde kendine küçük bir ödül ver, sevdiğin bir yemeği yemek veya kısa bir yürüyüş enerjini yeniler. yirmi iki Ekim Çarşamba. Enerjinde artış hissediyorsun. Gün boyunca hem işte hem özel yaşamda üretken olacaksın. Yeni bir proje veya fikir üzerine çalışmak seni motive eder. Maddi açıdan kontrollü davranmaya devam et, gereksiz harcamalardan kaçın. Partnerinle daha yakın bir iletişim kurabilir, planlar yapabilirsin. Akşam huzurlu bir atmosferde vakit geçirmek seni dengeye getirir. yirmi üç Ekim Perşembe. Bugün iç sesini dinlemek önemli. Zihninde kararsızlıklar olabilir, özellikle para veya ilişki konularında. Hızlı kararlar yerine gözlem yap. Aşk hayatında partnerinle bazı konuları açıkça konuşma zamanı gelmiş olabilir. Empatiyle yaklaşırsan, anlayış karşılıklı olur. İş yerinde sakin ama kararlı tutumun takdir görür. Akşam saatlerinde biraz sessizlik iyi gelecektir. yirmi dört Ekim Cuma. Cuma günü dikkatini toplamakta zorlanabilirsin ama motivasyonun yüksek. Yarım kalan işler varsa tamamlamak için ideal bir zaman. Parasal bir fırsat veya küçük bir gelir artışı gündeme gelebilir. Aşk hayatında romantik ve sıcak bir atmosfer hakim. Partnerinle keyifli bir plan yapabilirsin. Yalnız boğalar için yeni bir tanışma olasılığı artıyor. Akşam rahatla, keyfini çıkar. yirmi beş Ekim Cumartesi. Hafta sonu sosyal ilişkiler hareketleniyor. Arkadaşlarınla buluşmak, yeni ortamlara girmek seni mutlu eder. Ancak harcamalar konusunda dikkatli ol, keyif için fazla para harcama eğilimin olabilir. Aşk hayatında tutku ve yakınlık artıyor. Partnerinle paylaşımların güçleniyor. Günün sonunda iç huzurunu korumak için biraz yalnız kalmak isteyebilirsin. Ruhsal denge önemli. yirmi altı Ekim Pazar. Pazar günü içsel dinginlik ve huzur ön planda. Yoğun bir haftanın ardından yavaşlamak, zihnini toparlamak iyi gelir. Evde vakit geçirmek, sevdiklerinle sohbet etmek moralini yükseltir. Maddi konularda yeni fikirler doğabilir ama hemen uygulamaya geçme. Aşk ilişkilerinde anlayışlı olmak, uyumu korur. Akşam saatlerinde sakin müzik veya doğa enerjini yeniler. Özetle boğa, kendini yenileme dönemindesin. İş ve özel yaşamda kararlı davranmak kazandırır. Finansal konularda dikkatli adım at. Hafta sonu dinlenmek ve keyif yapmak sana iyi gelecek. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.